Bilim ve teknolojinin hızla geliştiği günümüz koşullarında dünyadaki ilerlemelere ayak uydurabilmek için kendini sürekli olarak yenileyebilen, öğrendiklerini uygulayabilen, olaylara ve karşılaştıkları problemlere yönelik olarak yeni tasarımlar yapabilen insanlara ihtiyaç vardır. Bilim insanları bir yandan mevcut yaşamımızı kolaylaştıracak yeniliklere imza atarken, bir yandan da yeni yaşam alanları kurabileceğimiz gezegenler için çalışmalarını sürdürüyor. 2050 yılına kadar olması öngörülen gelişmelere gelin hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hayal etmek güzeldir ve bu hayallerimizden biri de geleceğin nasıl olacağıdır. İnsanlık tarihi boyunca insanlar hep geleceği merak etmişlerdir. Ateşi bulan ilk insanlardan başlayan gelişimiz buraya kadar geleceğini kim tahmin edebilirdi? 2050 yılında da dünya tahmin edilenin de dışına çıkabilir. Teknoloji olarak gelişsek de dünyanın sorunlarının eskiye göre arttığı da bir gerçek. Öncelikle dünya nüfusu ile başlıyoruz. Evet, her yıl dünya nüfusu yaşanan kayıplara rağmen hızlıca artmaktadır. Birleşmiş Milletler'in yayınladığı rapora göre 2050 yılında Nijerya nüfusu en kalabalık ülkeler sıralamasında dünya üçüncülüğünü Amerika'nın elinden alabilir. Herkesin fazla çocuk yapmak istemesi bunun en büyük nedeni olarak gösteriliyor. Avrupa ülkelerinde de dünyada artan nüfus artışına rağmen düşüşe geçecektir. O yüzden güç dengeleri tamamen değişecektir. Raporuna göre bugün 7.6 dünya nüfusu 13 yıl sonra 8.6, 2050 yılında 10 milyarı aşması bekleniyor. Bu kadar kalabalık dünya için gerçekten de çok ağır olacak. 10 milyar insanın ihtiyacını karşılamak tahmin edebileceğiniz gibi imkansız hale gelecek. Her geçen gün sudan yiyeceğimize elimizde olan pek çok besin hızlıca tüketilmektedir. 2050 yılında bu konuda bir şey yapılmazsa insanlığın en büyük kıtlığı başlamasına neden olacağı tahmin edilmektedir. 2050 yılına kadar olacak doğumların yarısı Afrika'da gerçekleşirken Avrupa'daki ve Amerika'daki doğum sayısı ise düşecek. Bu süre içinde en az 26 Afrika ülkesinin nüfusu ikiye katlanacak. Dünyada kadın başına ortalama 2,5 doğum düşerken bu sayı Avrupa'da 1.6, Afrika'da ise 4.7 düzeyinde bulunuyor. Küresel ısınma oldukça ciddi bir hal alacak. Kaynakların çoğu tükenmeye yüz tutacak ve enerji kaynakları da artık yeterli olmayacak. Nüfus sayısındaki bu şişkinlik daha fazla yoksulluğa yol açtığı gibi daha fazla suç işlenecek. Gıda için taleplerde de daha fazla artış olacak. Tabii teknoloji bağlamında gelişim de o dönem devam edecek. İşte 2050 yılında beklenen bazı teknolojik gelişmeler şunlardır. Nükleer füzyon. Eğer insanoğlu oldukça sıcak durumdaki iki atomu çarpıştıracak, açığa çıkan enerjiyi kontrol etmeyi başarırsa elektrik problemimiz sonsuza dek çözülmüş olur. Ancak günümüzde nükleer füzyon üzerine doğru düzgün bir araştırma ve yatırım yapıldığı pek söylenemez. Nükleer füzyon sonucu elde edeceğimiz güneşvari bir sınırsız enerji kaynağına ulaşmak adına Fransa, Amerika gibi ülkelerde araştırmacılar bazı çalışmalar yürütmektedir. Asteroid madenciliği.
Nüfusun artmasıyla doğru orantılı olacak kaynak tüketimi birçok şeyin sonunu getirecek. Özellikle metaller konusunda büyük sıkıntılar çekeceğiz. Günümüzde kolaylıkla ulaştığımız metallerin fiyatları ateş pahası olacak. Elde etmesi de alması da oldukça zor seviyelere gelecek. Aynı şey su için de geçerli. İşte bu durumda başlıca alternatifimiz madencilik becerilerimizi dünya dışına taşımak olacak. Deniz üstünde yaşamak. Küresel ısınmanın etkisi olarak 2050 yılına geldiğimizde sular 20-30 santim yükselmiş olacak. Bu rakamlar size küçük gelebilir ancak böyle bir durum New York, Bangkok, Mumbai gibi pek çok yerin bol bol sel deneyimleri yaşayacağının ve şu an var olan pek çok adaya elveda diyeceğimizin habercisi. İşte bu tarz durumlarda bildiğimiz standart şehir hayatı yaşanılmaz bir hal alabilir. Alternatif olarak denizlerin üstüne inşa edilecek yeni mini şehirler olacaktır. Çin ve Dubai bu çalışmalarına zaten çoktan başladı. Akıllı şebekeler. Uluslararası Enerji Ajansı IEA'ya göre küresel enerji tüketimi her sene %2 artmakta ki bu 2050 yılında beklenen nüfus artışı ile iki katına çıkacağı anlamına gelmekte. Şu an dünyanın dört bir yanında yavaş yavaş kendini göstermeye başlayan akıllı şebeke sistemleri giderek yayılacak. Akıllı şebeke şu anda geleceğin elektrik işletişim, dağıtım ve üretim kontrol teknolojisi olarak görülen bir sistemdir. Daha güvenilir ve dayanıklı bir elektrik dağıtım şebekesi sunmayı amaçlayan akıllı şebeke projesi, yenilenebilir enerji kaynaklarının da sisteme entegrasyonunu olabildiğince kolaylaştırmaktadır. Bu şebekeler sayesinde enerji arz talep dengesi daha iyi kontrol edilecek ve hem enerji israfının önüne geçilecek hem de maliyet ciddi oranda düşecek. Akıllı şebeke konusunda günümüzde çoğu Avrupa ülkesi denemelere başlamış durumda. Elektrikli araçlar. Şu an içinde var olan bu araçlar 2050 yılında neredeyse sık sık görmeye alışık olacağız. Günümüz otomotiv sektöründe de hızlı bir şekilde sektörün ağır toplarından olmaya başlayan elektrikli araçlar geleceğin en büyük nimetlerinden biri. Bunun sebebi olarak da yine artan nüfusa bağlı olarak çekeceğimiz kaynak sorunu gösterilebilir. Petrollerin de bir gün biteceğini düşünürsek elektriğin devreye girmesi bu boşluğu kurtaracak. Şu an için elektrikli araçların önündeki tek engel kapasite süreleri. Araçların batarya teknolojisinde ciddi bir devrim olması gerekmekte. Yiyeceklerin geleceği. İnsanların et ve benzeri gıdalara olan talebi her geçen gün artmakta ve buna bağlı olarak günümüzdeki protein ihtiyacı 2050 yılında %80 artış gösterecek. Artan nüfus sebebiyle de herkes için yeterli gıda sağlanamayacak. İşte burada devreye laboratuvar ortamında yetiştirilecek yapay gıdalar girmekte. Doğal yiyecek bulmak biraz zor olabilir. Grafen. Grafeni bu denli özel kılan şey ise süper verimli bilgi işlem becerisi, süper hızlı, esnek ve inanılmaz ince araçlar, cihazlar yapmamıza yarayacak olması. Çünkü grafenin sahip olduğu yapı bu olayı elverişli kılmakta. Üstelik grafenin yapısı son derecede kuvvetli. Öyle ki bildiğimiz tel örgü kalınlığında grafen moleküllerinden oluşan çarşaf benzeri bir madde atmosferin neredeyse dışına çıkabilecek şekilde dayanıklı ve inanılmaz yüksek binalar inşa etmemize yarayabilir.
Kentsel ormanlar ve dikey bahçeler. Şu an elimize geçen her fırsatta katlettiğimiz ormanlar karbon seviyesinin giderek artmasıyla aranan kan olacak. Ancak ormanları eski ihtişamlarına döndürmek için ne elimizde toprağımız ne de yetiştirecek koşullarımız olacak. İşte burada devreye çeşit çeşit ağaçların, bitkilerin olduğu botanik binalar girmesi bekleniyor. İklim değişiklikleri en çok deniz seviyesinde yükseliyor. Bu yüzden de fırtınalar buralarda daha çok yoğun hale geliyor. Dünya ısındıkça daha fazla su buharı, yani fırtınaların temel kaynağı atmosfere giriyor. Araştırmalara göre 2100 yılında %300 daha güçlü fırtınalar oluşacak. Yayılan karbon oranı kontrolsüz bir şekilde artmaya devam ederse 2050 yılında deniz seviyesi 1 metre yükselecek. Doğru planlama yapılmazsa New York'tan Hindistan Kalküta'ya pek çok kıyı şehri tahrip olacak. Gerekli adımların atılacağı varsayımı ile Türkiye'nin potansiyeli parlak bir geleceğe işaret ediyor. Cari fiyatlarla hesaplanan milli gelir ile şu anda dünyayı 17. büyük ekonomisi olan Türkiye'nin 2050 yılına kadar ilk onu zorlayacak noktaya gelmesi mümkün görünüyor. İslam ülkelerinin içinde Türkiye'nin daha çok ön planda olması dikkat çekiyor. Gelişmiş şehirlerde insanlar evlerini terk etmek zorunda kalmayacak olanaklarla donatılmış binalarda yaşayacaklar mesela. Yani dışarıya çıkmak bir ihtiyaç değil, tamamen keyfi bir durumdan ibaret olacak. Öğrenciler okula gitmek için istedikleri saati seçebilecek. Evden ve hologram öğretmenlerden ders dinleyebilecekler. 2050 yılına gelindiğinde en uzun binalar yine uzay yolculuğu için 50 kilometrenin üzerinde olabilir ve uzay limanları daha yaygın olacaktır. Birçok yaşayan insan robotu olacak. Ancak genetik olarak tasarlanmış ve laboratuvar ortamında oluşturulmuş yeni biyolojik canlılar da var. Üstelik bu canlılar yapay zekaya sahip olacak ve bu verileri bir bulutta depolayabilecek. İnsanlar ve diğer nesneler telepatiyle haberleşebilecek. Ve tüm bunlar olabilirken insanların yaşlanmaması için çözümler daha ileride olacak. Ekonomi alanında baktığımız Avrupa ülkeleri düşüşte, İslam ülkeleri yükselişte olacak. Ekonomi savaşın iki büyük ülkesi Çin ve Amerika büyümeye devam etse de tek hakim Çin olacak. Ayrıca 2050 yılına kadar Hindistan'ın Amerika'yı geride bırakarak ikinci sıraya yükselebilir. Okyanuslar yükselmesi ve buzulların erimesi tahminden öte de artık acımasız bir gerçek. En kötüsü ise denize atılan çöplerdir. Uzmanlara göre insanlık böyle devam ederse 2050 yılına kadar okyanuslarda balıktan çok plastik olacak. Stanford Üniversitesi'nden Profesör Henry Greeley sadece 30 yıl gibi kısa bir süre içinde laboratuvar ortamında çocuk yapılması için gereken teknolojiye ulaşılacağını açıkladı. Böylece insan ırkının sonraki nesillere aktarımı, yani üremek için seks artık bir zorunluluk olmayacak. Yakın gelecekte insanların cinsel ihtiyaçlarını yalnızca teknoloji ve sanal gerçeklikle giderecekleri dijiseksüellik isimli yeni bir cinsel yönelimin ortaya çıkması bekleniyor. İnsanların çoğu robotlar ile cinsel ihtiyaçlarını gidermeyi tercih edecek. Özellikle gelişmiş ülkelerdeki azalan nüfusun bir başka sebebi de bu teknolojik gelişmeler gösteriliyor. Dünyamız hızlıca değişiyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.